Ailesiyle birlikte Bodrum tatili yapan ünlü oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ yeni aldığı teknesini kullanırken görüntülendi. Yakın arkadaşlarıyla birlikte tatile gittiler. Bodrum'da Yalıkavak'ta tatil yapmaya devam eden çiftimizden yepyeni görüntüler geliyor. İşte o gizli görüntüleri sizlerle paylaşım etmekteyiz. Oğlu Kurt Efe ile beraber gizli görüntülendi. Babasına benzerliği dikkatlerden kaçmadı. Ve yeni haberler için sayfa izlemeyi unutmayın. Yeni haberlerde görüşmek üzere.